Bu videoya girdiysen abone olsana. Çünkü bir aydır abonem sayı hiç değişmiyor. Eğer bana abone olman için bir sebep istiyorsan yabancılar bile bana abone oluyor. Ayrıca eğer bu videonun yorum kısmına uygun sistem gerektiren bir oyun oynamamı istersen bir haftaya video kanalımda olacaktır. Bu iki sebepten ötürü bence bana abone olmalısın. Eğer abone olduysan teşekkürler. Abone olmadıysan da videodan çıkabilirsin. Ve izlediğin için teşekkür ederim. Lütfen abone ol. Çünkü abone sayımın artması ve izlenme kazanmam lazım. Bir de like atıp paylaşırsan çok güzel olur. Sayonara. Bay bay.